Şimdi zaten şu Office 365 paneline nasıl bağlanacağını biliyorsunuz. Bu admin panel var ya. Biz zaten admin panele bağlanıp orada kullanıcılar falan oluşturma, kullanıcılara policy uygulama, kullanabileceği yetkiler verme, kullanabileceği işte orada neleri kullanabileceğini söyleme falan yaptırma işlemlerini yaptırıyoruz. Office 365'te. Zaten bizim için önemli olan Exchange kısmı demiştik orada da. Exchange'de lokalde yaptığımız işlemi Office 365 panelinde yaptırmaya çalışıyoruz. Office 365 admin panel dediğimiz zaman zaten bu şekilde bizi kaydolacağımız sayfaya yönlendiriyor ya da şu şekilde bir ay ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Veya Office 365 ücretsiz hesabımız ya da ücretli domain hesabımız varsa şimdi oturum aç deyip o şekilde bağlanabiliyoruz. Buradan bağlanabiliyoruz. Bağlandığımız zaman da zaten Admin Center paneline bakalım. Bizi böyle bir tane arayüze atacak. Biz burada şu yönetim panelini kullanıyoruz zaten. Bizim işimiz yönetim paneliyle. Hesabı açtıktan sonra tarayıcıda zaten portal.office365.com deyip yine oradan bağlanabiliyoruz. Oradan oturumu kapatıp tekrar bağlanabiliyoruz. En üst tarafta ayarlar kısmı var. Burada parolar vesaire değiştirebiliyoruz. Ayarlar falan yapabiliyoruz.
Azure'da bizim için oluşturulmuş o on Microsoft .com uzantılı domaini, ücretsiz olan domainden bağlanabiliyoruz. Zaten bunlar hibrit yapılar demiştik. Oradaki o onmicrosoft.com domainimizle beraber şifremizle bağlanabiliyoruz bu arayüzde de. Buradan oraya geçiş yapabiliriz. Oradan da buraya geçiş yapabiliriz. Bunlar hibrit yapılar. Kullanabileceğimiz hizmetleri göstermiş burada. Yine Office 360, Office 2016'yı indirebiliyoruz. Şu an Office 2019 var demiştik. En günceli Office 2019 buraya yansır. İşletim sistemimizle uyumlu olanı sürümünü indirebiliyoruz. Oluşturduğumuz kullanıcılarla buradaki Outlook'tan o kullanıcı hesaplarına bağlanabiliriz. Yönetici paneline bağlanıp oluşturduğumuz kullanıcıları Outlook'tan oturum kapat tekrar oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifreleriyle açtığımız oturumlarla o kullanıcılara bağlanabiliyoruz. Ya da portal.office365.com'dan da bağlanabiliyoruz. Yönetici olarak da bağlanabiliyoruz. Oluşturduğumuz kullanıcılarla da yine aynı panelden bağlanabiliyoruz. Bu şekilde kullanıcı oluşturabiliyoruz. Yani şu an domain bizim o lokalde yaptığımız işlemin şu domain controller kısmına denk geliyor. Şöyle göstereyim. Biz domain controller'da oluşturduğumuz, şöyle göstereyim. Burada mesela biz bir tane Organize Unite oluşturmuştuk. Onun altında kullanıcılar eklemiştik. Klasörler oluşturduk, kullanıcılar eklemiştik. Aynı işlemi yapıyor orada da. Domain controller'da eklediğimiz kullanıcılar Exchange Server panelinde de gözükebiliyordu. Exchange Server makinesinde onları gözlemleyebiliyorduk. O kullanıcıları ekleyebiliyorduk.
Aynı işlemi o arayüzden de bu domain controller'da yaptığımız işlemleri bunlar gruplar, bunlar kullanıcılar şeklinde bizim burada lokalde yaptığımız işlemi şu an o bulutta yapmaya çalışıyor. Ayrıyeten bir Exchange paneli de var zaten. O Exchange paneline bağlanıp oradan da kullanıcı oluşturulabiliyor. Yani bizim bu lokalde yaptığımız işlemi adam oradan hepsini toplamış. Bulutta Office 365'te yapabiliyor. Şu an bu domain controller'da yapabileceğimiz işlemleri yapmaya çalışıyor. Dışarıdan domain controller'da eklediğimiz kullanıcı gibi kullanıcı ekletmeye çalışıyor. Şu an şunlar aldığı ücretli domainler. O Microsoft ücretsiz olanı. Bu şekilde kullanıcı bilgilerini doldurup kullanıcılar ekleyebiliyoruz. Otomatik parola kendisi vermesini de sağlayabiliriz. Kendimize parola verebiliriz. Ya da sistemin otomatik parola atamasını sağlayabiliyoruz buradan da. Şimdi kullanıcıyı yönetici olarak da atayabiliyoruz. Normal kullanıcı olarak açabiliyoruz. Genel yönetici yapabiliyoruz. Genel yöneticiyle bizim sanki bir yardımcımız var. Bizim işlerimiz olduğu zaman bizim işimizi ikinci bir kişi aynı şekilde aynı haklarla yapabilsin, yönetebilsin ya da özelleştirilmiş yöneticiyle onu da kısıtlayabiliyoruz. Ya da hiç yetkisiz bir kullanıcıyla kullanıcılar oluşturabiliyoruz. Bu şekilde özelleştirilmiş yöneticiyle yöneticinin kullanıcılar üzerindeki kısıtlamaları yapabiliyoruz buradan. Ya da genel yöneticiyle kendi yetkimizden o yöneticiyi atayabiliriz. Burada o işlemleri yapmamaya çalışmış. Sonra mesela kullanıcı oluşturacağız biz. Kullanıcı bunlardan, ürünlerden hangisini kullanacak? Onları açık yaparsak açık yaptığımız ürünlere ancak erişebilecek. Burada hizmetler var. O hizmetlerden hangisini kullanabilecek bu kullanıcı, oluşturulacak kullanıcı? Onu belirleyebiliyoruz. Açık yaparsak kullanabiliyor, kapalı yaparsak kullanamayacak, gözükmeyecek orada.
Eklediğimiz kullanıcı da bu şekilde gözükecek. Parolasını sıfırlayabileceğiz. Burada düzenleyle kullanıcıyı düzenleyebileceğiz ya da kullanıcıyı silebileceğiz. Bu şu an domain controller arayüzüyle yaptığımız işlemleri gösteriyor. Yani lokalde yaptığımız işlemleri birebir aynı. Mesela üyelik ekle ve şunlar mesela bizim organize unite'lar gibi düşünebiliriz bunları. Mesela kullanıcının oturum açma izni engelleyebiliriz. Bizim istediğimiz zamanlarda oturum açsın, bizim istemediğimiz zamanlarda oturum kapalı kalsın şeklinde burada izin verip engelleme yapabiliriz kullanıcı üzerinde. Silinmiş kullanıcıları buradan 30 gün içinde tekrar geri getirebiliyoruz. Geri dönüşüm kutusundan. Yine gruplar bildiğimiz organize unite'larla aynı mantıkta düşünebiliriz. Grup oluşturabiliyoruz o şekilde. Kullanıcı ekleyebiliyoruz burada da.
Genel veya özel, genel olarak herkes görebiliyor veya özel olarak belirlediğimiz kullanıcılar gruba eklenebilir şeklinde. Kullanıcı ekleyebiliyoruz buradan da gruba ya da kullanıcı oluşturduğumuz yerde bu grupları kullanıcıları bu gruplara ekleyebiliyoruz.